Belediye başkanlarımız içeride. Onların çıkmasını istiyoruz. Haksızlığa uğradılar.
Hak, hukuk, adalet için geleceğiz. Türkiye'mizin geleceği için geleceğiz. Çocuklarımızın geleceği için geleceğiz. Demokrasi için geleceğiz. İmamoğlu çıkarana kadar geleceğiz.
Onu çok seviyoruz. Bir an önce gelsin aramıza. Eko Başkanım diyoruz.
Ekmek su kadar önemli olan adalettir, yasadır, kanundur. Bu kanunsuzları gördük, gördüğümüz için bunlara tepki vermek için buradayız. Sonuna kadar da burada olacağız.
Seçim akşamı saat altıda, yani sandıklar açılırken mesaj geldi hepinizin cebine, değil mi? Birazdan Türkiye'nin dört bir yanından birbirinden güzel haberler alacaksınız. Sevinip de sandığı bırakmayın. Son ıslak imzalı tutanağı ilçeye teslim edene kadar görevinizin başından ayrılmayın. Bu değişimin ruhudur. Bu kaybetmekten bıkmış, kazanmayı öğrenmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin ruhudur. Adayımız Silivri'de olsa da, arkadaşlarımız hapis olsa da, her türlü kurumsal saldırı, yargı operasyonu olsa da hep birlikte iktidara yürüyor muyuz? Bundan sonra kazanmaya alıştık. Hep kazanacak mıyız? Türkiye'ye kazandıracak mıyız? Buna inanıyor muyuz? Yürüyelim mi? Hadi yürüyelim arkadaşlar.